Στα πέταχτα μοιράζω τις μισές, στο πιάτο δύο μεζές, μαρίδα και τυρί. Τότε κι αυτοί μου δίνουν μπουρμπουάρ, τους λέγω ρεβουάρ και φεύγουνε στουπί. Στα πέταχτα μοιράζω τις μισές, στο πιάτο δύο μεζές, μαρίδα και τυρί. Τότε κι αυτοί μου δίνουν μπουρμπουάρ, τους λέγω ρεβουάρ και φεύγουνε στουπί.
Ama Veysel'in evinin etrafında bir kara bulut döner. Köyde Azaplık denen Yanaşma Hüseyin isimli, herkesin bağında bahçesinde yevmiye para karşılığı çalışan bir delikanlı çeşme başında aklını çelmeye başlar Esma'nın.
Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa.
Mevlana'nın meşrebinden su tutan, Hacı Bektaş Veli'nin nefesinden beslenmiş. Çünkü o
Bak bak, sana poz veriyor.
Bakın, ben görevimi yapmaya çalışıyorum ama bu hasta ayaklarını...
Göreceksiniz.
Yaşasın halkların birliği. Kahrolsun faşizm.
Çek, çek, kahrolsun.
Haydi arkadaşlar.
Anayasa var mı? Bugün Gezi davasından içeride olanlar, Osman, Selahattin, Can, Nedir suçları? Bir ülkede adalet işlemiyorsa suç icat edilir. Suçu egemenler icat eder.
Deniz gördüğünde herkesin içinde hem umut canlanıyor hem mücadele canlanıyor. Bugün de biraz öyle olduk. Siz de öyle oldunuz mu?
Kesinlikle öyle. Yani
Reis sen temikçi.
Kaldır elini. Yok, arkanda bağla. İlerle. Maçı ilerle.
Ama bir adam, o senin dostun. O senin kardeşin diyor. Kafamın içinde herkes.
İzmir'in bağlarında çiçekler açar. İzmir'in bağlarında çiçekler açar. Güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa! Adın yazılacak mücevher taşa. Yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yani bir kere kitap fuarı olması tek kendi başına çok önemli bir şey. Bir de bu fuarın içinde bir parça olabilmek o ayrıca büyük bir keyif. Ben Burhaniye'ye de daha önce geldim. Çok defalar konser yaptım. Burada şöyle bir keyifli bir durum var. Buranın tabii kışı, yazı oldukça kısa. Ama burada yaşayan insanlar, emeklisinden geçici olarak burada yaşayan insanlar da bir entelektüel seviyenin üstünde insanlar. Bu yüzden de ben Çok rahat ediyorum burada sahneye çıktığım zaman veya sahneye çıkmasam da buraya geldiğim zaman herkesle oturup kendime çok yakın hissediyorum o insanları. Bir sıcaklık var. Onun için de burada olmak çok keyifli bir şey. Ben hem katılan dostlarımıza hem organizasyonu belediye başkanımız da başta olmak üzere tüm katkıda bulunan ekibe çok teşekkür ediyorum. Sizlere de, siz tabii bunu duyuran dostlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.